Arkadaşlar merhaba. Bugün Burak ve Can videoda olamayacaklar. Çünkü arkadaşlarına gittiler bayramlaşmaya. Ben gitmedim çünkü bu videoyu çekmek için arkadaşlar. Bakın size düşünüyorum. Bu arada bayramınız herkesin kutlu olsun. Şimdi mutfağı gösteriyorum. Evimiz değişti. Bu ev videosu arkadaşlar. Geçiyorum. Arkadan sesler geliyorsa özür diliyorum. Evet, şimdi burada yemeklerimiz var arkadaşlar. Sonra burada yemek yapmak için malzemeler. Sonra ekmek, sonra çatal bıçak, sonra kupa, sonra su içme bardağı. Burada da tabaklar buradaydı. Kahve makinesi, hamburger, Adana kebap. Sonra burada işte normal buzdolabında olanlar var arkadaşlar. Şimdi Burak ve Can'ın odasını göster. Arkadaşlar Burak ve Can'ın odası değişmedi. Sadece şurası değişmiş olabilir. Şu yatak değişmiş olabilir. Şu televizyon değişmiş olabilir. Şunlar yeni gelmiş olabilir. Duvar kağıtları değişmiş olabilir arkadaşlar. Öyle işte değişikler yani. Ve şu lamba bir tane daha aldık arkadaşlar. Ay kopmuş. Şimdi mutfak tuvalete dönüştü arkadaşlar. Burası da böyle. Klozet. Sonra burada peçetelik. Sonra burada lavabo. Sonra ayna. Sonra duş. Duşakabin. Sonra burada da işte sabun, diş macunu, vücut sabunu, sonra şampuan. Burası da benim odam. Ya burası çok küçük olmuş derseniz ben burada zaten yani bir tek kişiydim. O kadar odaya ne ihtiyaç vardı diye düşünüyorum. Ve tuvalet aldım. Bence burası güzel bana göre. Yiyeyim. Bakın burada benim giyinme yerim var. Sonra burada şeylerim var. Şu aslında yeni geldi arkadaşlar. Daha bugün koydum. Burası ders çalışma alanım. Sonra bunun arkası var. Böyle üstlerim. Yeni bir üst almıştım arkadaşlar. Onu giyindim bugün. Saçımı da değiştirdim. Görmüşsünüzdür. Böyle biraz kendime parfüm sıkayım. Aslında bunlar paralı değil arkadaşlar, ben söyleyeyim. Bizim hiçbir şeyimiz paralı değil. Gerçekten buradaki hiçbir şeyimiz paralı değil. Ha bu makyaj ürünlerini nereden aldığımız dersiniz? Kuaförden arkadaşlar. Onu da söyleyeyim çünkü derseniz bizim yani Toca Life'ımız paralı değil. Herkesin de yeniden bayramını kutluyorum. Şunu da kapatayım. Ya da kapatmayayım. Benimkisi de büyük değil arkadaşlar. Lambam yani. Büyük olsun da ne yapayım?
Burada da benim köpüşüm ve adını da yeni koyduk arkadaşlar bir üzerine. Benim kedim adı Vik Vik oldu. Arkadaşlar adı Vik Vik. Larin ve Vik Vik ne kadar yakışıyorlar değil mi? Adları. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bir de bakın. Burayı tam doğru düzgün bakın. Hangisi olsun arkadaşlar? Hangi üstümü giyeyim bir dahakine? Lütfen üstünü çizin ve bana yorumlardan atın arkadaşlar. Çünkü ben de sizin dediğiniz üstü giymek istiyorum. Evet, bunları koyayım. Çıkma oraya. Evet arkadaşlar, burada da dersimi yapıyorum. Burada da üstümü giyiniyorum. Bu da yanıyor tabi arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. Arkadan ses geldiyse de özür dilerim.